Arkadaşlar merhaba. E, bugünkü Proteus dersimizde proje yapmaya başlayacağız. Hemen arkadaşlar bir yeni çalışma sayfası oluşturalım. Burada e, bize projemizin isminin ne olacağı, e, bunu ilk proje olarak ben değiştirmek istiyorum. Örnek olması açısından da. Burada da arkadaşlar nereye kaydetmek istiyorsanız onu değiştirebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar e, değinmek istediğim önemli bir durum var. Şimdi burada bize ne soruyor? Burada arkadaşlar default e, Proteus'un çalışma alanındaki temel ölçülerini belirtir. Landscape kısmı ise arkadaşlar yatay boyuttaki ölçüleri, proje ölçülerini belirtir. Portrait ise arkadaşlar dikey boyutlardaki proje ölçülerini belirtir. Buradan e, çalışma ölçülerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Sample Design ise arkadaşlar normal e, örnek ölçüleri belirtir. Şimdi biz normal ölçüleri yapacağımız için e, default seçip devam ederek projemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. İlk çalışma sayfamız e, meydana geldi. Şimdi burada e, projeyi yapabilmemiz için arkadaşlar eleman seçmemiz gerekiyor. Eleman seçebilmemiz için öncelikle burada bakın component moda geçmemiz gerekiyor. Bu component moda tıklıyoruz. Daha sonra buradan P yani Pick Device dediğimiz kısma, butona tıklıyoruz. Şimdi burada eleman aratmamız gerekiyor. Elemanları aratırken dikkat etmemiz gereken şey İngilizce isimleriyle aratmamız gerekecek arkadaşlar. Ee, burada e, biz bugün e, bir e, gerilim ve akım ölçen devre, basit bir devre yapacağız. Onun için bize arkadaşlar bir kaynak lazım. Hemen bunun için bir bateri yazılır şöyle. Şunu alsanız, bunu da alsanız olur. Bunu nasıl alıyoruz? Şimdi tıkladım, mavi oldu. Mouse'un sol tuşuyla iki kere bastığınızda bakın şu şuraya gelmiş oluyor artık. Şuradaki menüye gelmiş oluyor. Daha sonra direnç almak istiyorum. Res yani resistör, İngilizce resistörden meydana geliyor. Ee, buradan sol tıklıyorsunuz. Geliyor. Mesela potansiyometre alacaksınız. Buraya pot yazdığınızda da çıkar. Burada vardı direnç olduğu için. Sol tıklıyorsunuz, geliyor. Ee, daha sonra arkadaşlar switch mesela almak istiyorum. İngilizce switch yazıyorsunuz. Şimdi şu kısımları ne için kullanıyoruz? Burada eğer e, elemanı doğrudan yazıp bulamazsanız kategori kategori kullanıyoruz. E, arkadaşlar onları e, ilerleyen projelerde göstermiş olurum eğer eleman bulamazsak. E, mesela kondansatör almak istiyorsanız kapasitör, yani İngilizce kapasitör C A P yani C A P diye yazdığınızda arkadaşlar bunu mesela kutuplu kutupsuz bu şekilde e, çift tıklayarak sol tarafa aktarma işlemini yapıyorsunuz. Şimdi biz bu kadar eleman kullanacağız bugünkü projemizde. Ee, <clears throat> şimdi elemanlar arkadaşlar E, sağ tarafa, yani soldan sağ tarafa atarken hangi elemanı yapacaksanız e, seçiyorsunuz. Daha sonra mouse'unuzun sol tuşuyla çalışma sayfanızda herhangi bir alana yerleştirme işlemini yapıyorsunuz. Diğer elemanları da yerleştirelim. Şimdi bir tane de direnç şu şekilde koymak istiyorum. Şimdi elemanları koydum. E, hatta şu araya da bir tane arkadaşlar switch elemanı koymak istiyorum ben. Burada sol taraftan da arkadaşlar buradan da istediğiniz şekilde yön ayarlaması yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın hepsinin arkadaşlar birer ismi ve e, isim e, elemanın değeri var. R bir direnci on K, R iki direnci on K. Siz buraya elemanları koydukça arkadaşlar isimleri otomatik olarak gelecektir. Değerlerini ise nasıl değiştireceğiz veya diğer özelliklerini, bunu sol tıklıyorsunuz, örnek veriyorum. Sağ tıkladığınızda daha sonra Edit Properties, yani özellikler kısmı açılıyor o elemana ait. Buradan elemanın adını, değerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela üç yüz otuz ohm yapmak istiyorsunuz. İşte e, hemen buraya üç yüz otuz ohm, üç yüz otuz yazıyorsunuz. Ya da atıyorum on K, on K yazıyorsunuz. on K olarak bunun değeri değişiyor simülasyonda. E, şu hidden'lar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakın bunları işaretlediğimde şuradaki R bir ve on K kısımları e, ekranda gözükmemiş olacak. OK dediğimde bakın elemanlar gitti. Ya yazıları gitti. Tekrar bunları açarak işleminize devam ediyorsunuz. Şimdi tasarım alanını yerleştirdik. Özellikleri söyledik. Elemanları nasıl birleştiriyorum? Yani devremi nasıl kuracağım? Bakın. Şimdi şöyle e, sol tuşu, mouse'unuzun sol tuşuyla buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buradan artık nereye gidecekseniz, nereden gidecekseniz sağa sola. Buraya geldiğinizde sola tıklıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bu bağlantıyı kurmuş oluyorsunuz. Bütün işlemleri bu şekilde gerçekleştirip devre kurma işlemini tamamlayalım. Bu şekilde devremizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bunların değerlerini değiştirmek istiyorum. Hemen sol sağ Edit Properties, mesela on iki volt yapacağım bunu. on iki V. Ee, daha sonra bunu arkadaşlar bir K yapacağım. bir K oldu. Bunu arkadaşlar üç yüz otuz ohm, üç yüz otuz gibi. Bu beş K istiyorum. Bunu beş K yaptım. OK dedim. Elemanlarımın değeri değişti. Şimdi daha sonra arkadaşlar bir de buna topraklama ekleyelim. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Terminal mod, terminal modun altında arkadaşlar ground var. Ground'ı tıkladığınızda e, bunu tasarım alanına bu şekilde getiriyorsunuz. Buradan elemanlar ana modlar çubuğundan hemen buraya ekledik. Şimdi bir de arkadaşlar bu devrede ben gerilim ve akım ölçmek istiyorum. E, hemen gerilim ve akım nasıl ölçerim? Şöyle ki arkadaşlar Bu arada e, elemanı istediğiniz gibi devre üzerinde oynama işlemini yapabiliyorsunuz. Şu an ben e, biraz yer değiştirirken kaydırdım. Tekrar ben bu elemanı silme, sileyim. Tekrar e, daha düzgün olsun, orada takılıyken yapamadım. Mesela bakın şimdi ben bunu yaptım. Şu kaynak kısmı seçtim. Biraz daha sol tarafa aktarmak istiyorum. Çünkü şuraya osiloskop kısmından bir D C ampermetre ekleyeceğim. Ampermetre devreye seri bağlanır. Bu şekilde. Bir de voltmetre ekleyeceğim. Bakın voltmetre de devremize paralel bağlanır. Hemen bunları bağlama işlemini yaptım. Bu arada arkadaşlar yine aynı şekilde ampermetre ve voltmetrenin üzerine gelip sağ tıklayarak buradan bunların amper, miliamper mi olsun şeklinde ölçüm biriminde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi eleman e, devremiz bu şekilde oldu. Aynı zamanda ben akım yollarını da gösterilmesini istiyorum. Buradan Sistem, Set Animation Option'dan akım yollarını da gösterebiliyorsunuz. Şimdi devremizi çalıştıralım. Devremizi çalıştırdık fakat e, herhangi bir akım ya da gerilim ölçme işlemi olmadı. Çünkü butonumuz açık. Hemen bunu devre çalışırken kapalı konumu aldığımda arkadaşlar geçen akım ve e, geri, e, amper, amper olarak değerlerini görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar e, değerlerini mesela atıyorum şurayı bir K yaptım. Şöyle bir K yapayım. OK dediğimde tekrar çalıştırıyorum. Hemen değerlerimiz değişmiş oldu. Ee, ilk devremiz ve projemiz bu şekilde arkadaşlar. Proje yaptıkça diğer özellikleri ve e, kısımları görerek özelliklerini tanıyıp e, I S I S kısmını öğrenmiş olacağız arkadaşlar.